Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde sürücünün kontrolünden çıkan otomobil refüje çarptıktan sonra takla atarak ters döndü.
Kaza, gece geç saatlerde Karaköprü ilçesine bağlı Karşıyaka Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre merkez istikametinden Karaköprü istikametine seyir halinde olan, henüz sürücünün ismi öğrenilemeyen otuz sekiz A A L sıfır on iki plakalı otomobil sürücünün kontrolden çıkıp orta refüje çarpmasından sonra takla atmasıyla ters döndü. Kazada araç sürücüsü yaralanırken ihbar üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi.
Bu nereden geliyor? Hemen orada C H P var. C H P. Tam önündeyiz. Araba
Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri araç sürücüsünü bulunduğu yerden kurtararak sağlık ekiplerine teslim etti. Yaralı sürücü daha sonra sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından özel bir hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralı sürücünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Polis ekipleri olası başka bir kazanın daha yaşanmaması için dubalarla yolda önlem alırken ters dönen araç çekici yardımıyla yoldan kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.